Evet arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi gizli kümes açık ve Hüseyin abim orada. Gizli gizli video çekiyorum. Kızacağını pek sanmıyorum. Bir şey demez o bana. Bakın bir takım boz. Gömü de burada. Gömdü. Evet. O meşhur kümesin içindeki kuşlar bunlar, tamam mı? Yani şu sır gibi sakladığı kümesin içindeki kuşlar. Bakın böyle bir kümes orası. Yani tam tabii doğal hayatına bıraktı orayı. Haftada yedi gün dışarıya çıkıyorlar. Yemini suyunu yiyorlar, içiyorlar. Yani bakın buradaki kuşlarımız bunlar. Arap'ı var bir takım. Boz dumanlı var. Bozkirlisi var. Çakmaklısı var. Perçemli boz beneklisi var. Azıcık boz tatlı çilek çekmiş de o. Boz benekli dedim. Olabilir. Olağan şeyler bunlar. Geçen gün bunlar fazla bir şey yapmıyor. Bir şey bir şeyler gibi. Uğraşamayacağım sabah sabah ustamla. Geçen gün arkadaşlar bunun eşini verdim. Şu gögün. Oh, bak içim acıdı gene. İki tane yetim kaldı orada. Kızım gider ayak gene verdi. Yap, yaptı yapacağını. Atmaca üfledi. Tam şurada şöyle sayıyorum. Şu, şu kümesin üst tarafına şöyle dört, bir, iki, üç, dört, beş dedim. Gitti ve atmaca birinden gene kuş üflemiş. Vallahi üflemiş. Birinin canını yakmış sabah sabah. Burada bakın. Nerede lan? Günüsünün ucundan şimdi çıkacak şurada bakın. Direğe doğru gidiyor. Gözüküyor mu? Aha gözüktü vallahi gördüm. Aha, aha baba baba. Usta atmaca birinin kuşunu üflemiş. Atmaca birinin kuşunu üflemiş sabah sabah.
Hani?
Direğe aldı götürdü, çektim videoya. Şu dayı dedim ya ben sana bugün yavruların yanına üç tane yabancı kuş geldi patlıyordu havada diye. O dayının kuşunu üflemiş herhalde.
En başta mı solda?
Büyük olana kondu. Kubbenin oraya bir yere. E benden gitmedi ya, bırak böyle. <laughs> E bir can gidiyor da yani. Yani o kaldı arkadaşlar, o yavrular mesela öyle. İkisi yetim kaldı. Burada var kuşlarımız. Burada nelerimiz var? Bozumuz var yavru. Ondan sonra beyaz var. Beyaz Gökhan abimden aldım. Altındakini Gökhan abimden aldım. İki tane yabancı kuşumuz var burada. Burada gögümüz var bir tane. Kendi kuşlarımızdan.
Ondan sonra boz dumanlı var. Ama bu boz dumanlı ömrü hayatınızda görebileceğiniz en nadide kuşlardan biri diyebilirim size. Neden? Çünkü bir Sivas gögünün altından boz dumanlı gelir mi derseniz geliyor. Gelmiş ve ben aldım onu da. Yani ve Lojman İsmail amcanın kuşlarından. İsmail amcayı bilen bilir arkadaşlar yani. Sivas'ın en eski kuşçusudur kendisi. on senede bir böyle bir tane boz dumanlı veriyormuş gökler. Kadir abim de onu bana layık gördüğü için çok teşekkür ediyorum buradan. Kadir Sütçü abime. Al abim dedi, sen dedi boz dumanlı seviyorsun dedi, rengini dedi. Uçur dedi. Oynarsa oynar dedi. Zaten oynamam gibi bir ihtimal yok kuşun. Bunlar perdeli görüyorsunuz. Bakın. Bakın. Babası beyaz. Size dediğim beyaz o. Anası boz dumanlı. Yani bu sefer nanayı yediniz. Yani şu beyazın yavrusu. O. Beyaz erkeğin. Beyaz erkek gizli gizli antrenman yiyor tabi. Siz en son hazır olduğunda göreceksiniz. Yani ben size dedim. Aklınızı alacağım dedim. Hüseyin abi Arap da Arap. Şimdi buradan öyle çıkacak o boşluktan. Allah Allah. Nereye gitti lan onlar? Kargalar sıkıntılı ya Hüseyin abi. Arap kargalar bize. Allah, burada da minik ejderhalarım var. Bu taklayı çevirdi. Kalkarken takla atıyor. Bu da taklayı çevirdi. O da taklayı çevirdi. Abi bunların hepsi taklayı çevirdi bu arada. Arkadaşlar. Hepsi taklacı kuşmuş bunlar. Dün işte öyle Hüseyin abi video çekiyor muyduk ya? Hatırlayamadım şu anda. Üst üste tanesine beş lira vereyim dedim. Vermedi. yirmi beş lira verirsen vereceğim. on beş lira verirsen vereceğim dedi üst üste. Ha böyle bir dünya <laughs> yok. Cemlerin önünde elemanlarım. Bugün çok sevdiğim bir abimin yanına da gidebiliriz belki. Orada bir işimiz var Hüseyin abi Serik'le. Gideceğiz yani. Konuştum ben onunla. Mesaj attım. Boğazkent'te kendisi hatta YouTuber. Onun da çok güzel kuşlar var Gökhan abi. Yani Doktor Gökhan abi değil bu gökhan Bingöl olan abi. Onun yanına gidebiliriz yani. Şimdi orada bir iş yapacağız Hüseyin abimle. Ondan sonra onun yanına geçebiliriz.
Vallahi arkadaşlar.
Söylemiyorsun. Ekmeğin yerini söylemiyorsun ya.
Ben mi?
Junior.
Ha, ben koydum onu oraya.
Sabahtan beri ekmek arıyorum ya.
Usta, hazineyi çekiyorum senin.
Niye çekiyorsun?
Canım istedi. <laughs>
Ondan sonra diyorlar vay siyah inci sadece burada var. Vay şurada var.
Yani arkadaşlar. Bakın başı dönük. Bildiğiniz dön baş. Kafayı yiyin. Ama takla atıyor namussuz. Uçur uçar. Bozları. Şu kuşu yemin ediyorum anlatsam kimse inanmaz. Şu yavruya perçemli olan boz dumanı üstü pullu gibi hafif. Bu yavru içerideki bozlardan düştü desem kimse inanmıyor bana. Yumurta kaydırmışsındır sen diyor. Buraya giriş çıkış bile yasak yani. Sadece bu elemanlar giriyor çıkıyor buraya. Şuna bak şuna. Motor motor. Ben sana diyorum bu uçuma geldi. Girsin çıksın diyorsun değil mi? Bak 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 bak. Aynı babası gibi bu. Ondan mı lakapları beş binlik? Kapıyı bir kilitleyelim ben arkadaşlar. Gömleği bir kilitleyelim. Tık desin bir. Asmayı da vuralım şuraya. Şimdi size neler göstereceğim. Kilitlemeden. Ulan. Heh, kilitledim kapıyı. Şimdi arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Mesela burada sabah bir tane abim vardı. Ümit abim. Şimdi. Nerede anahtarımız? Burada. Bu anahtar şurada. Pazartesi daha demin kapıyı kapattım ben. Heh, açtım. Heh, daha demin ne yaptık mesela? Bu gök yavru antrenman yemeye başladı. Neyle yiyor antrenmanı? Bu namussuzla yiyor. Bu boz dumanlı Hüseyin abinin. Oy, in lan aşağı. Hüseyin abinin kuşlarından. Bunun orta kuyrukları yok. Bir de yalan atmayayım ya. Dördüncü peki ya beşinci peki kırılık. Yani o da attı zaten onu. Çektim yani onu. Kırılınca. O ikisi antrenman yiyor. Bunlar niye böyle puskun puskun duruyor böyle? İşte bunlar ikisi antrenman yiyor. Ondan sonra bak sabah uçurdum. Direkt gelmiş yumurtaya yatmış. Bu bir tek yavruya kusması kaldı. Şu an e, Ali Rıza'mdaki kardeşi güzel oynuyor. Dün gittim izledim orada. Yani bu namussuz dört takla atıyor, beş takla atıyor arkadaşlar. Ali Rıza'mdaki yani yanlış anlamayın da diş kuş on taklayı falan buluyor. O da dört gün beş gün mü olmuş ne antrenmana başlayalım. Ama ondaki dişi işte, bizdeki erkek. Şimdi bir tek yavruya kussun paşam dedi o da. İşte bakalım dedi. Bendeki de kussun bir yavruya dedi. Ne olup ne biteceğini biliriz dedi. Ondan sonra beyazım yumurtadı. Beyazlar yok kimsede.
Boz kızım yumurtadı. Neyle yumurtadı o? Benim yakışıklı erkek, sanayici erkek dediğimiz tipler var bizim. Çünkü kuşu görseniz aynı sanayici gibi kuşlar. <laughs> Nerede onun yumurta kardeşi bu? Bu muydu? Bu eleman da hazır. Yok. Şimdi bu uçacak. Bu koydum. Bozdu, boz uçacak. <coughs> Gögümüz uçacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada sadece altı tane hazır varmış bak. Ana o kadar hazır kuş mu var lan? altı. Bir de şunu uçuracağım. Pullu yavru nerede o? Hah. Pullu kızım uçacak. iki yaşına girdi. Yavruluğunda izletmiştik belki. Yani Hüseyin abi şurada bir çekim yaptıydık trafonun orada. Kuş geliyor geliyor şurada patlıyordu sabahın köründe. O kuşumuz bu arkadaşlar. iki yaşına geldi. Bir de iki yaşındaki oyununa bakalım bir ne yapacak dedik. Bunun tek bir sıkıntısı vardı o zamanlarda. Arabadan aşırı derecede korkuyor ve hiçbir zaman alışmadı. Yani yolu geçiyor, kaldırımın üstüne geliyor, araba geçiyor ya bir anda. Kuş heyecanlanıyor, bir anda taklayı vuruyor, tavanı puf diye patlıyor. Sıkıntımız o bunda. Şimdi bu bozumuz iki yaşında bir yavrusu var. Hatta içerideki o bu kalkarak takla atan yavru dedim ya, boz ilk başta gösterdim. Bunun yavrusu bununla Hüseyin abim kırmızı boncuklu bozu. Benim boz erkeğin yavrusu. Yakışıklı erkek tabi. Sanayici namı diğer. Bunun yumurta kardeşi neredeydi ya? Ya kuşun yumurta kardeşini bulamadım. Nereye koyduk ki onu? Ha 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 işte işte işte. İşte saklanmış bura pezevenk. Aha, sanayici işte bakın bu. Bunların ikisi sanayici. Bak iki yumurta kardeş bunlar arkadaşlar. Hatta Hüseyin abi tam şurada otururken biraz da kalabalıktı. Gökhan abi de vardı. Bunların bir tane de perçemli kardeşi vardı. Üç erkek çıktı bunlar. Bunu sen alacaksın, bunu ben alacağım, bunu sen alacaksın dediler bana. Ben almam bu kuşu dediydim. O boz yavru, boz yavru oydu o zaman. Dayının biri vardı. Adı gelmedi aklıma. Dayım dedi o bozu al dedi, uçur dedi. Çok kaliteli kuş o dedi. Tabii ben o zamanlar pek şey yapmıyordum, ayıkamıyordum olayı. Onların bildiği ince noktalar varmış. Ben de kırgındı bu biraz da. Ben de onu istemiyorum dedim. Başka bir kuş vardı, onu istiyordum. Taklayı çevirmişti o. Yok yok dedi, bunu al dedi. Israr ettiler. Bunu aldım. Kuş harbiden çok mükemmel. Kalkışı malkışı zaten aklınız alacak derecede iyi bir şey. Ondan sonra mesela yeni olarak ne oldu burada? Kızım bir kaldır bakayım bir kafayı. Kızım bir kaldır. Allah. Bu da çıkmış. Alalım.
Her yer yumurta ağam. Şimdi bakın. Bu çıktı. Bu ondan iki hafta sonra yumurtladı. Beyazımız iki yapmış mı? Yapmış. Bu ne yapmış? Bu Mardinler. Bunlar yüzde yüz dedim yavrular. Bunlardan Gökhan da uçuracak şimdi. Uçuruyor yani. Ekiye kaldıracak. Sen ne yaptın oğlum? Ee, yakışıklı oğlum benim. Bugün gene mutlu etti bizi. Allah'a şükürler olsun. Sen ne yaptın kız? Yumurtladın mı? Bakayım bir. E hani boş. E hani boş. Bakın siz de görün. Vallahi gözükmüyor daha. En üst katlar sıkıntılı arkadaşlar. Bunlar yumurta. Dur lan. Vurma elime. Lan hani yumurtanın biri? Lan sen tek mi yumurtladın? Ana. Isırma. Ana. Hangi kuş lan? Dur bir bakayım bir. Sarı boncuk tek yumurtamış. Allah Allah, bu işte bir sıkıntı var. Allah Allah, ustama bir soralım bir. Usta. Bu sarı boncuk tek yumurtamış ya.
Anlamadım.
Sarı boncuk yok mu kızın?
Ha.
Tek yumurtamış.
Biliyorum.
Biliyorsun da sen bana niye söylüyorsun? Ben de bakayım bakayım yumurtayı sağda solda arayayım arayayım elimle bulamadım.
Senden saklıyorum.
Şşt, hayırlı olsun, yavrular çıkmış.
Çıktılar.
Bu senenin ilk yavruları.
Oynamaz onlar.
Bu sene <laughs> erkeklerini direkt ayıracağız arkadaşlar.
Oynamaz onlar.
Dişilerini belki sahiplendirebiliriz. Yani şşt, o bu değil de sana bir şey diyeyim mi? Şurada şöyle bir sayım yaptım. altı tane hazır kuş var uçacak ha. Burada.
Hayırlısı bakalım nasıl uçuyorum.
Hayırlısı gülüm. Daha diğer kümesleri gezmedi.
Rüzgar oluyor, fırtına oluyor. Alıyor arkadaş, alıştı.
Kanki. Ama sana bir şey diyeyim mi? Ne olacak biliyor musun bu saatten sonra? Dayı ne zaman kuş uçursa orada, çünkü ben onun kuşçuluğunu da beğenmiyorum. Kendisine ben.
Ona üç beş tane kuş hediye edelim.
Ayıp ediyorsun ha.
Buradan değil. Uçurmalık.
Bangolardan. Ali, Ali Rıza abinin kümesi şey hedefe koydu. Bangolar dur ben isteyemem ondan.
Beslemelik.
<laughs>
Paçalı olsun oğlum adamı.
Paçalı zaten.
Uçursun, beslesin adam.
Balina var onda, balina. Balina koyuyor.
Seviyor adam. Beslesin, beslesin. Hadi gideceğiz ya.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar dedi, kesti. Ne diyecekti?
Evet, çünkü şöyle yaptım, Hüseyin abim kapanış yaptı.
Kendinize çok, kendinize çok iyi bakın. Ne anlattı haberim yok ama videolarda öyle yayınlıyorum. Bu çekiyor çekiyor. Ben anlamıyorum. Bir şeyler anlatıyor ama size. Ee, neyse düzeltiriz artık bir şey olursa. Yanlış bir şey olursa.
Yanlış bir şey anlatmıyorum ya.
Şu kümes eğri duruyor.
Hangi kümes?
Bu kümes aşağı doğru duruyor. Bak sağa doğru. Kapıya doğru eğik.
O neden biliyor musun? Altında fareler var ondan. <laughs>
Onun altını ya yükseltelim ya da fareleri halledelim.
Tamam.
Neyse dediğimiz gibi arkadaşlar, ne dedik onu da bilmiyorum da yani dediği gibi kendinize çok iyi bakın.
<laughs>
Ee, görüşmek üzere diyoruz. Güzel kuşlar uçacak. Bekliyoruz. Sabırla bekliyoruz. Kanatları geliyor. Gelmek üzere. Antrenmanlamaya başladıklarımız var.
Yani bazen heyecanlanıyoruz, uçuruyorum yanlışlıkla.
Yani masada uçurmaktansa e, şu pistte uçurmayı tercih edenlerden iz. Çevir oraya.
Şuraya.
Masada değil de pistte uçurmak isteyen arkadaşlar, gerçeği kabullenen arkadaşlar, benim kuşum oynamıyor, ben bunu fark ettim diyen arkadaşları aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Buraya. Hı.
Hayatta her şey kabullenmekle başlar arkadaşlar. Kimsenin kuşu doğuştan oynayan kuşu bulamıyor. Araştırıyorsunuz, alıyorsunuz, eşliyorsunuz, öyle buluyorsunuz. Ben de öyle tavsiye ederim. Görmeden kuş eşlemeyin, görerek bilerek alın. Aldığınız kuşları itimat edin. Yani kuş bu sonuçta birinden birine geçiyor. Ben ünlüleri ünlüleri bilmem. Ben yaşça büyük olanlara saygı gösteririm. Ünlü ünsüz fark etmez. Küçük olanlara sevgi gösteririm. Ee, bizim felsefemiz bu. Bizimle takılmak istiyorsanız, bizi seyretmek istiyorsanız abone olun, destek verin. Olmuyorsanız da gölge etmeyin.
Canınız sağ olsun.
Başka bir şey istemiyorum. Ben her zaman söylüyorum. Dürüst, düzgün insanları toplamaya çalışıyoruz. Diğeriyle bizim işimiz olmaz. Üç kağıtçı, beş kağıtçı insanlar ancak kendilerini kandırır. Başkasını kandırdığını sanır, bir kere kandırır. Biz dürüstüz arkadaşlar. Dürüstçe bizi izlemek istiyorsanız izleyin. Zorla güzellik olmaz. İzlemek istemiyorsanız da çok da kuşun kanadı yani. Sıkıntı yok. Kuş havada olacak her zaman. Bizim felsefemiz bu. Havada. Varsa gel. Yoksa gene gel verelim. Sıkıntı yok.
Buradan bir duyuru da yapayım. İki haftaya, üç haftaya kalmaz canlı yayınlara başlarız zaten uçururken.
Başlarız. Aynen başlarız.
Yani ekeler şimdi nefes diyor üç tane dört tane.
Gerçi bizim bizim halkımız pek sevmiyor canlı yayını falan. Gerçekler ağır geliyor insanlara da.
Tabi.
Vaktini harcayamıyor. Çok değerli vakitleri var. İki tane kuş alıyorlar. Ömür törpüsü gibi. Çatıda sabah akşam gözlüyorlar. Yanında yatıyorlar. Ama kuş patates. Haberleri yok. Ya da var. Kabullenemiyorlar.
Aynen.
Neyse. Herkesin kuşu kendine güzel. Herkes daha iyisini sahip olsun inşallah.
Amin.
Yani buluttan gelip buluta gitsin kuşumuz inşallah. Ama zor. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.